Oturdum güneş batarken, hani o akşam çekip giderken bitti demiştin. Güneş batıyordu, ben ağlıyordum. Anlamıyordum, anlayamıyordum. Sen çekip gitmiştin. İnanamıyordum. Sen çekip gitmiştin. Nasıl iki yüzlü olunurmuş bu kadar? Seviyorum diyordun ya, seviyorum. Şimdi dünyayı zindan ettin. Yıktın, zindan ettin. Beni kahrettin. İnanamıyordum. Sen çekip gitmiştin. Yine öyle bir akşamdayım. Sormazsın ya. Halimi merak edecek olursan mutsuzum, acılardayım. Yine öyle, öyle bir akşamdayım. Oturdum güneş batarken seni düşünüyorum. Güneş batıyor. Ben sensiz gelecek geceye, çekilecek o işkenceye ağlıyorum. Kederliyim, acılardayım. Yine öyle, öyle bir akşamdayım.